Aydın'ın Kuyucak ilçesinde Kuyucak Belediyesi ve Kuyucak Kaymakamlığı öncülüğünde başlatılan yardım kampanyası yoğun ilgi gördü. Haydi Kuyucak, Vakit Yardım Vakti sloganı ile başlatılan kampanyaya ilçeye bağlı mahallelerden büyük destek geldi. İki iş makinesinin yanı sıra ekmekten battaniyeye, sudan kuru gıdaya kadar binlerce ihtiyaç maddesi belediyeye ait kapalı pazar yerinde toplandı.
Söyleyeyim, bugün yani onların başına gelse yarın bizim de başımıza her an her şey gelebilir. Çok değil ama elimizden geldiği kadar.
Ne getirdiniz?
İşte sıfır kıyafetler, bir şeyler getirdim işte evden kendimden fazla olan monttur, cekettir ihtiyacı olan.
Evet, biliyorsunuz çok ihtiyaçlar var şu an soğukta.
Ve bakın yani.
Allah kabul etsin, Allah razı olsun.
Amin inşallah.
Kampanyayı yakından takip eden Kuyucak Belediye Başkanı Metin Ertürk, Kuyucak Kaymakamlığı ve Kuyucak Belediye Başkanlığı tarafından deprem bölgelerine gönderilmek üzere başlattığımız yardım kampanyasına vatandaşlarımız yoğun ilgi göstermektedir. Yardım toplama alanlarına durmaksızın vatandaşlarımız yardımlarını getirmeye devam ediyor. Depremzede vatandaşlarımızın yaralarını sarabilmek için çalışmalarımız son hızla devam ediyor. Deprem bölgesine ulaştırılmak üzere toplanan yardımlarımız yola çıktı. Allah ülkemizin ve milletimizin yardımcısı olsun inşallah. Destek veren tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum dedi.